Selamünaleyküm. Bugün size bedava kaos hediyesi açma taktiği vereceğim sorulamalardan. İlk önce yapmanız gereken şeyi söyleyeyim. Buradan ilk 3'e basıyorsunuz. Ben de istiyorum diyorsunuz Chester sorgulayıp. Sonra böyle diyor bu başlangıcı dönüyoruz. Sonra buna gidiyorsunuz. 3 kere 1 diyoruz. 3 kere 1.
Ve onlar da insanların oylarını bu konuda etmeyecekler.
3 kere 1. Bir kere daha 1 diyelim.
Başlayacak.
Bir kere daha 1.
Sonradan da siyasi kaygılarla veya kişisel siyasi
Ve kaos hediyesi.
formülü milletin oyuna
Şimdi açalım. En çok istediğim şey.
zaten bütün bunları seçimlerde yapmanız lazım.
Yes, Süper Ender. Aa, destansı. Aa! Lan!
Başka şekillerde suçlarken bunları düşünmeliyim.
Lan yeni karakter. Oğlum bu ne? Aa! <laughs> Şaka mı lan bu?
Ayrıca da siyaset böyle bir şey değildir.
<laughs> Şimdi yan hesaba gidelim.
Şöyle olur.
Yan hesapta açacağız.
Efendim hemen yönümüzü değiştirdiğimiz zaman böyle olur. Siyaset böyle olmadığı için bir
Yan hesaba gidelim hemen. <laughs> Bendeki şans kimse de yok lan. Gözünü seveyim açıl. Heh.
en çok çözüm bulduğumuz dönemde
Şimdi yine aynı şeyi yapalım.
yani sadece siyasi konularda, başka konularda, ekonomide de öyle.
Tamam. Sus bir.
Gelişmiş ülkelere göre bile
Şimdi buna gidelim. <laughs>
daha hızlı gelişti. İnsanların da eğitim
Aa, yanlış şeye bastım.
neyse sıralamayayım şimdi.
Of ya.
Uzaklaştık. Şimdi ta
Tamam. Geri gidelim şimdi.
bu yılın
Okuldaydım. Demek okuldaydınız. O kadar akıllıysan söyle bakalım.
çözen yok.
Bir su parkını doldurmak için kaç galon su?
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özel'den Erdoğan'a randevu var.
Galon su ne? Doğru. Bu yüzden mi kaos hediyesi veriyor bize? Tamam, veriyor şimdi. Hadi bakalım. Heh. Oo, direkt Süper Ender. Wow. Yes, desansı. Ay gizemli. Ah be. Neyse. Güzel taktik. Değil mi? Bunun sayesinde karakter çıkartabilirsiniz.